Bir, iki, üç, kaf kaf kaf, sil sil sil, kaf sil kaf sil kaf. Kaf kaf kaf, sil sil sil, kaf sil kaf sil kaf.
İnşallah geç kalmamışızdır. Yoksa kendimi affetmeyeceğim.
Kızım. Anne.
Ya bu herifin derdi parayla falan değil. Oteli elinden almak için bütün bunlar.
Nur temelli kalmaya gelmiş, dönmeyecekmiş Almanya'ya.
Ne güzel. Ha çok güzel. Göreceğiz beraber güzel mi değil mi?
Doğum gününde almıştım. dokuz on yaşlarında filandı.
yedi yaşındaydım. Ayrıca doğum günüm değildi.
Deniz, oğlum ne oldu sana?
O adamlar yaptı değil mi bunu?
Ne diyorsun sen Rıza?
Nazif'in defterine duracağım bu sefer kesin.
Önce otelin barında bir şeyler içeriz.
Sonra?
Mine nerede?
Kavak Yelleri yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.
Sor hadi. Ne öğrenmek istiyorsun?
Ya ne bileyim böyle hani aşk meşk yok mu öyle bir şeyler?
Niye soruyorsun?
Yasak mı?